Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Avrupa Takım Kurucu'da, Avrupa Batı serverında bir misafirimle beraber oynuyorum ya da ben onun misafiriyim. Bilmiyorum. Görkem'le beraber Baboş TV'den Metiox. Merhaba Görkem.
Merhaba, ölmedim arkadaşlar, buradayım. Herkese merhaba.
Siz de çok soruyordunuz bana. Kendisine de soruyormuşsunuz. Ama uzun bir aradan sonra tekrar video çekmeye karar vermiş.
Beraberiz. Oturdum şöyle, Mert'in videolarına baktım. Dedim, özledim bir de kendisini.
Just a ghost.
Dedim bir bot lane videosu çekelim dedim.
Allah razı olsun ya.
<laughs> Senden de Allah razı olsun.
Görkem'in kanalına ulaşmak için açıklama kısmına koyacağım. Baboş TV'ye oradan.
Rotten here.
Sertaç da var ama Sertaç şu an nar yoğun olduğu için o çok içerik üretemiyor. Hoş Görkem de çok üretmiyor.
Aynen o, ben de üretmiyorum.
Onun videosundan da benim kanalımın açıklama kısmından işte öyle
Aynen öyle olacak arkadaşlar.
gidelim şöyle ya.
Aynen.
Dur bakalım.
Ölmeyek. <laughs> Korkuyorum ben.
Ölürsek yapacak bir şey yok artık.
Ya cidden uzun süredir oynamıyorum.
Ben de çok uzun süredir oynamıyorum. Burada ward var mıdır?
Kim? Var var koydular.
Düşün yani o kadar <laughs> uzun süredir wardları bile görmüyorum.
Şimdi karşımızda kim var bizim?
Bizim karşımızda bakalım hemen.
Draven Annie. Oo.
Zorlu.
Yani ben eğer stun yersem senin yanında değilken ölürüm yani direkt tek atarlar. Gerçi sen Nautilus'u ilk defa yanımda oynuyorsun. Ya da ben yanımda Nautilus'u ilk defa görüyorum öyle diyeyim sana.
Ya Thresh'i biraz andırıyor skill shot'ları.
Aha.
Gene çıpası var işte. Ultisiyle gene işte
Peki vuruşu nasıl yani damage'ı iyi mi?
fena değil. Şu ikisini ben alayım.
Güzel o zaman. Tamam. Hatta birini al canım hani şey olmasın. Can da veriyor yani.
They never get tired of dying.
Güzel.
Vur ona vur vur. Oh,
Kaç kaç sen.
bu beni bırakmaz.
Everybody deserves
Aa flash attı yalnız yeni.
Evet.
Onu kesebiliriz aslında.
Yanlış flash attı değil mi?
Beni öldürebilir ama.
Sen şey yapmadan.
Ignite flash'ı yok onun. Heal'ı var mı Draven'ın? Var.
Vardır.
Onun flash'ı yok ama.
Sen canını doldurabilecek misin? Dikkat et dikkat et.
İnşallah. Yani iki olacaklar sanırım.
Olacaklar evet. Ben de olacağım ama. Oy oy oy.
Eyvah eyvah. Dönmek istemiyorum ya.
Güzel.
Oğlum, büyüye de gitmek istemedim açıkçası.
Fena vuruyorlar ya.
<laughs> Kaç kaç kaç. Çift balta.
Love cold.
Affetmez.
Yani kule dibini de öldüremezler ya.
Belli olmaz.
Vurmuyor ki bana.
Too easy.
Şeyin potu bitmiş eninin.
Benim de bitti. Eyvah.
Öldüremez.
Hadi inşallah.
Tabii Kha'Zix gelirse <laughs> onu çekersen vurabilirim birkaç kere.
Bunu çeksem de Eni'nin iki, yani stun'ı var.
Go.
Hani çek
Sana atar yani. Ben dalmayacağım. Sen tek başına kesebilirsin şu an.
Too easy.
Eniye dön. Ben de.
bende. O da bende.
Yani onu da alırsın. Heal'ı var, heal'ı var. Dikkatli ol. Aa, o sana basmış mıydı sana?
<laughs> Gel gel.
Geçen daldığımızda bile level'da.
Will görmedim valla. Ya da nasılsa öleceğim diye bırakmış da olabilir.
Herhalde.
<laughs> GG ya, güzel oyundu. Ups. Biraz.
Her şeyimi alıyor bu böcek.
Ben de aldım. Gel base atalım.
Ama sen yabancı değilsin.
<laughs> Ben ne atlasam acaba? Çıpayı mı atlasam?
Çıpa iyi vuruyor. Hepsi vuruyor.
E de iyi vuruyor. Normalde E atlıyorlar da bildiğim kadarıyla.
Sen bilirsin.
Yanlış biliyor da olabilirim tabii.
Ben olsam çıpayı atlardım.
Çıpa mı diyorsun?
Tabii.
Tamam.
W de olabilir aslında. Ha, şey aldın mı göz?
Everyone second shot.
O zaman ben şunu hemen değiştireyim.
Göz. Alırım şimdi. Aldım aldım.
Hemen mavi yapayım şunu. Zineti.
Ben aldım şeyi. Ward item'ı.
Güzel.
Bitti benim.
Süper Teemo yukarıda ne yapıyor?
Dar etmiş koridoru. O, 31 CS.
Yalnız totemi yok şu an, ölebilir o.
29 CS.
Ben 25'e 25 güzel. İyi iyi. Sen de bir kill bir asist.
Some call it magic.
Tamam.
I call it
Aslında ben E'yi atlayayım çünkü slow oranını da arttırıyor E.
Olur, her türlü olur. Hiç fark etmez bana.
Çıpa sadece hasarı arttırıyor ve cooldown'ını biraz düşürüyor. E hem hasar arttırıyor hem şey arttırıyor.
take that.
Slow arttırıyor. Şu minyonları eritelim. Aa, geldi bizimki.
Kha'Zix geldi. Dikkat et dikkat.
Tamam tamam.
This is
Hadi be.
<laughs> Çok güzel ya.
Riske atmak istemedim.
looks so pretty.
Kha'Zix'in gelmesi iyi baya.
Şu büyüyü ben alayım mı?
Bana geldi.
Güzel. Ben
Alalım kuleyi.
Something.
al erken ya.
Ya da yani minyonları ölsün yani. Minyonları alalım.
Some call it magic.
Kaçalım gidelim.
Benim bu değerlerden.
Base atalım istersen. Bir wave daha kaybedecek.
Olur. Şey alabiliyorum. Kritik
Aslında Drake'e bir tane ward atıp atsaydım daha iyi olacaktı da alamazlar.
alamazlar ya.
I'll sleep when they're dead.
Normalde başka bir oyun olsa affetmezlerdi. Şey dereceli falan oynasak West'te
Herhalde ya. Uzun süredir oynamadığım için dereceli. Bu hesabında sanırım ligi Diamond 1 ya da Master olması lazım
You
Master.
geçen sezon. Gerçi Diamond çerçeve var ama.
Şeyde başlatmaz seni ama.
Everybody
Plat 1
Plat 1'e atar.
deserves
Yani.
başlatır.
Aynen. Plat 1, Plat 2 zaten kaybettim, bir maç oynadım. Aa, sıkıntı değil. Platin renk de güzel.
Ben de seviyorum Platini.
it.
Alayım mı?
Canım dolsun mu önce?
Tamam.
Ben zaten dürtüyorum onları gayet rahat bir şekilde. Ignite falan gelmiştir Eni'nin.
Benim smite'ı var da 79 saniye.
Smite'a mı?
Must
Çok iyi. Ben dalacağım onu.
Kaçtı kaçtı.
Devam devam. Ah be. Devam etsen alırım.
Tabii pardon ya. Benim de şey geldi. Ulti geldi. Atarım ona.
Benim de geldi. De durmaz ki o burada. Bakayım şurada mı?
Aha.
Aa bak bak bak. Ah be, ulti attım. Bozdu Ace'i.
<laughs> Sana şey geldi.
Bu kadar olur ya.
Blue geldi.
Onu keselim. Onu istiyorum.
Kaçtı.
Q yok mu? Oh, bunu. Eni Ignite'ını attı bu arada bana.
Şimdi geldi. Tamam.
Onun flash'ı gelmiştir şimdi. Yakın yani.
Benim de geldi. Flash da şey yapalım.
Benim 30 saniye var.
Biraz daha garanti oynayalım.
Tabii.
Gel ortaya gidelim.
300 gold lazım bana. BF Sword için. Şu krebe alalım.
Go ahead. Scare me.
Ortada çıkar mı bize ekmek?
Evet çıkar. Canı yok.
Canı yok.
Tutarsan çok rahat.
Tutabilirsem.
Bunu al.
Aa! Adama bak.
<laughs>
Ya arkamda mısın?
Onu tutabilir misin?
Arkamda mısın?
Arkandayım.
Aa! Güzel.
Bu kadar.
Flash exhaust. <laughs> Yani daha kötü.
Ben de flash'e attım hani yetişmek için.
<laughs> Daha kötü atabilir miydim bilmiyorum spellleri. 300 gold lazım dedin diye yaptım yoksa bu kadar.
Cidden çok lazımdı yani. BF aldım.
Güzel.
AMK kılıcı.
<laughs> Ben bayağı tanki oldum şu an.
Harbiden. O kadar item yetiyor zaten. Şu an o hero'ya.
I don't have the holidays.
Şeyi falan da alacağım ki Frozen Heart ya da Randuin alabilirim.
Olabilir. Takımda zaten senin dışında tank yok sanırım.
Something is rotten here.
Aldın mı sen onu?
Hop.
Şu öndeki üçlüyü alabilecek miyim? Yok.
I'll sleep with
Şuradaki üçlüyü alayım.
Jace bu arada Killing Spree duydun mu?
Hmm. Şu büyüyü alayım.
Bir kere vuruyorum ama.
peace.
Kha'Zix Drake yapıyor. O tek başına yapar herhalde.
Yapamayabilir. Yapamayacak.
Colder than death.
Yapacak.
Yapıyor yapıyor. Pembe var orada zaten.
Baksana azaldı bayağı canı da.
There's a chill in the air.
Şimdi etrafa bakıyorum. Buradaki Grump kesilmiş. Sen orada dikkatli ol yani.
Tamam.
Wolf'ü de almış sanırım.
Burada. Bak Kha'Zix burada.
Everyone deserves a second
Ne yapalım?
Şurada duralım.
Keselim mi?
Kesebiliriz. Ama burası bu.
Geliyorlar.
Aa,
Geliyor.
kesin wardlu burası ya.
Hmm,
By all means, stand and fight.
Neyine güveniyor bu?
bilmiyorum ki.
Malzahar, Jace de yok. Malzahar da yok.
Kha'Zix geliyor dolanarak.
Kha'Zix, Malzahar geliyor.
Malzahar
Just another corpse.
Hmm.
3'e 3'te keseriz de 4'e 3'te seni yakalarlarsa
Malzahar'la Kha'Zix mid'de.
tamam. Dive'lamayalım. Eni var.
Dive yok. No, no dive zaten.
Yok yani. Zaten yok.
Gerçi en iyi çekersen, CC'ye boğarsan öldürebilirim.
20 saniye var şeye.
Gerçi her türlü stunlar o Tibur'u atar. Yine bu ikisi yok muhtemelen.
Here.
Ha yok, Kha'Zix yukarıda.
Ne yapalım? Ama kalkanı da var kulenin. Bence gel midi dive'leyelim.
Dive'e gerek yok ya.
There's a chill in the air.
Rahat keseriz ya.
Bu geliyor benim arkamdan. Bir de alalım direkt kuleyi alalım yani.
Aa geçti gitti.
You don't have the heart.
Sen dikkatli ol orada. Gene wardladılar Blue'yu. Senin pembeni de kestiler bu arada.
Tamam. Dur bakalım.
Go here. Scare me.
Alalım mı malları?
Yo yo hayır. Eni geliyor. Draven de aşağıda. Sen istersen burada takıl ya da yukarı yardıma git. Ben birebir yaparım Draven'la.
Yukarı yardım. Keserler bence. Kesemezler mi? Kesti.
The past is just a ghost.
Mi? Yok. Kesti. Eniye dikkat. Eni vurursa vurur.
Flash'ını aldım.
I'll sleep when they're dead.
Mazar sende.
Ben de hepsi bende. Blue'ya gidiyorlar ya.
Alalım bunu.
Ultim yok.
Don't duck on my account.
Şuraya bir tane var.
Şurayı alıp döneceğim ben. Sen dikkatli ol.
Tamam.
<laughs> Aslında bana geliyorlardı oradan da seni görünce korktular.
Ben Malzahar'ı şey yapacağım. Bunu kesemez miyiz ya? Hasarımız yetmez mi buna? Benim her şeyim var.
Ben bilmiyorum.
Kha'Zix yetişir ama fight'e yetişecek. Çok yakın bize.
Keep moving on.
Ben başka yerdeyim.
Kha'Zix burada. Gözüktüm ben zaten.
Some call it magic.
Kha'Zix'e yapıştırabilirsin aslında çok. Vurmaz sana. Oy oy oy. Ama o daha kaçamaz oradan.
Nothing colder than death.
Ya kaçar. Az kalsın vuruyordum var ya.
Ciddi misin?
<laughs> Gidiyordu. Şey yapıyordu. Bana geliyordu kill az kalsın.
See the shadow.
Korkuyorum.
Ben Draven'ı mahvediyorum aşağıda ya.
Death should be the end.
O maşallah.
Yapacak bir şey yok. Ölüyordu adam.
Something is rotten here.
Lütfen supportluğumuzu bilelim.
<laughs> Bilerek almıyorum. Vallahi almıyorum. Baya güçlü ama Nautilus. Yani inanılmaz tanki. CC'leri falan da bayağı iyi.
Ah, ben aşağıya alıp kaçacağım.
Şu an takım skorumuz bayağı iyi. 13'e 4. Şey alayım mı? Iron Solar'ı istiyor musun?
Ah be. Iron Solari bilmem. Malzahar tekleyebilir mi beni?
Enemy var. Yani Magic hasar olarak.
Olabilir aslında, iyi olur. Jace de kasmış ama. Ben korurum kendimi ya. Sen takıma göre, kendine göre yap yani.
Iron Solar'ı da yani takıma bayağı destek sağlarsan.
Aslında şu an çok öndeyiz. Bence görkemli zafer yapabilirdim.
Görkemli Zafer hangisi?
Şey, Glorious neydi ya? Ya basınca adamlara doğru koşuyorsun yani.
Ha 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 ha, anladım anladım. Onu mu yap?
Righteous Glory sanırım.
Aha, anladım anladım.
Deserves a second shot.
Tamam, onu yapayım.
Daha hoş durur bence.
Şey bitti. Şu kalkan veren zımbırtı var ya.
Ha, güzel.
Don't mess with the rim.
Raven aldı beni ya. Şansa iki kritik tutturdu.
Şey mi vardı? Çift balta mı vardı?
Ya çift baltası var. Yok, bir tane vardı da sanırım. Ben kuleye alıyordum. Canım da yarımdı.
I'll sleep when they're dead.
O yüzden
Orada oyalanınca sen.
yani birazcık
Sıkıntı.
havalandım ben orada.
Where did we?
Güzel. Alalım mı malzaharı? Alabilir miyiz?
Alırız. Artık alamayız.
Şuralara falan hep
Azir kulesini koydu. Ben rahatım burada.
geliyorlar.
Gelsinler, kule var burada.
Sıkışmayın da. Ne yapıyor ya?
Bilmiyor herhalde Azir'i.
Bilmiyorum ki.
No.
Eni'nin bir flash ultisine ben giderim yalnız.
Dikkatli ol. Uuu. Aa,
Keep moving on.
Oh.
<laughs> Ya kule gitti gidecek.
Hayırlısı ya.
Daylamak istemiyorum. Senin can az.
<laughs> Kalink'le ben şey yaparım. Desteklerim yani. Darlayacaksınız illa.
Kaç kaç kaç. <laughs> Kule gitti. Aa öldü.
Oo, iki ultisi gitti yalnız. Jace var aman. İyi ki tutmadı o.
Aa
Aa, ben katılamam oraya.
tamam.
Paramparça ederler beni. Ee,
Güzel vuruyorlar değil mi?
<laughs> Çok güzel ya. Evet Draven.
Ne yapalım?
Ben base attım. Geleceğim şimdi.
Aa burası wardlu.
You don't have the heart.
Bota da gidebilirim ya ben aslında.
Benim skill setimi bilmiyorlar mı acaba?
Hiçbir bilgim yok da büyük yanlış yaptılar orada dalarak ya. Evet.
<laughs> Çok iyi.
<laughs>
Some call it magic. I call it good aim.
Malzahar'ın itemlara bak.
Tatmazlar ya.
Diyor. Kadehimi alırım diyor. Rahatlarım diyor.
Eyvah.
Death should be the end.
Ben bir base atsam hiç fena olmayacak ama atamadım bir türlü.
Something is rotten here.
Onların blue'su mu var? Ha, yokmuş.
Nothing cold.
Aa çipa tutmadı.
Ben bot lane'deyim.
Tamam. Ben zaten Azir'le şey duo girmiş gibiyim. Mid çıkmıyorum midden.
<laughs>
Atraksiyon da bol midde.
Still dead.
Görkemli zaferim bitti. Şu an bayağı iyi durumdayım.
There's a chill in the air.
Malzahar bende mi?
En son orta koridordaydı. Yakın bir zamanda. Jace Red'de. Onların Red kısmında.
Hmm, aşağıdalar.
Just a ghost.
Mazhar hemen.
Şu krebi alayım ya sonra.
Everybody deserves a second shot.
Red'i mi? Sana mı pinkliyor?
Aha.
Tamam. Şuraya bir tane pink atalım. Şuraya bakayım.
Tamam, red'i de aldım. Hiçbiri görünmüyor.
1,5 dakika sonra neredeyse ejderha çıkacak.
Drake. Aynen. İkisi bizde. Biri onlar hiç almış mı? Yok, hiç almamış. Güzel. Alt kuleyi zorlayacaklar sanırım ama.
Trick shot. Trick is
Aynen, alt kuleye gidelim ya.
Şey, ping. Pingim. Tamam gidelim alta. Ya da
Gel gel gel.
aa
Korkuyorum ben baya. Öbür Kha'Zix'e.
biraz borda basacağım diye görkemli zafere bastım. <laughs>
<laughs> Sanırım Jace gelecek.
Olabilir.
Geliyor aynen. Neyse, gene Azir'in şey var.
Nerede solda?
Ben birazcık kuleyi vurmaya çalışayım.
Yok ettiler.
I've got a cure for that.
Azeri iyi oynuyormuş.
Allah! O ne yaptı be?
Hiçbir fikrim yok. Aa, sıçramayı aldı.
This is mercy.
Kesti ya şeyi.
Aha.
Sıçraması geldi.
Ejder alabiliriz aslında.
Gel alalım.
There's a chill in the air. This is
Görkemli zafer var mı?
Var.
Bastır Raven'a koşalım.
Ulti de var. Gel.
Buradan işler herhalde.
Eni. Oy. Oy oy oy.
Güzel. Ölmedi mi?
Ölecek.
Hadi bakalım.
Everybody deserves a second shot.
Öldü öldü. Güzel. <laughs> Ben hemen hızlı bir base atayım aslında.
Hazir ne güzel geldi öyle ya.
Azir iyi oynuyor ya. Bayağı iyi.
Bitti.
Bitti mi?
Yes.
Oyunumuzun sonuna geldik yani.
Aynen öyle.
Kısa kısa sürdü be.
Ya şimdi biz işte ikimiz hani bot lane olunca hani anlatabiliyor muyum?
Evet. Datego. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar çok teşekkürler seyrettiğiniz için. Beğendiyseniz likelamayı, beğenmediyseniz dislike'lamayı unutmayın. Ve Görkem sen ne demek istersin?
Vallahi tekrar görüşmek üzere diyeyim ben gene.
Tamam peki. Anlaştık o zaman. O zaman görüşürüz onlar.
Kendinize iyi bakın.
Niye görüşmeyelim değil mi?
Görüşelim ya.
Görüşelim. Sık sık görüşelim arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.